Sinem, Egemen neredesiniz? Elif. Aa, burada salıncaklarda da yok. Nerede bu çocuklar? Elif, Egemen. E, bahçede de yok. Nerede bunlar ya? Hii, bir ses geliyor. Ne bu ses ya? Nereden geliyor bu ses? Sanki küçük bir kedi sesi. Bakayım. Ha, aa. Nereden geliyor bu ses acaba? Bir de ön tarafa bakalım. Ay bir de şu tarafa bakayım. Kedi sesi bu taraftan geliyor galiba. Bakayım. Burada olmadığına göre acaba şurada mı? Bakalım bakalım. Aa, buralarda da yok. Nereden geliyor bu kedi sesi? Hemen Egemen'e söylemem lazım. Egemen! Egemen! Egemen koş! Dışarıda bir yavru kedi sesi var. Egemen burada mıydın? Ya sesleri duymuyor musun? Elif Sinem nerede?
Ya bilmiyorum Elif nerede.
Ya dışarıdan kedi sesini duymuyor musun? Elif Sinem de yok ortada. Ya gel de bir baksana bahçeye, ben göremedim hiçbir şey. Nereden geliyor bu yavru kedi sesi acaba? Kapının önünden mi desem, kapının önünden değil, dışarıdan geliyor ses. Aa, Elif Sinem buradaymış. Elif Sinemcim gelsene, sen de gel. Egemen sen de gel. Dışarıda şey var, böyle bir yavru kedi sesi var ama böyle çok uzaktan derinden geliyor. Bir bakar mısınız? Gelin bakayım. Nereden geliyor bu kedinin sesi? Bak bak gelin, duyuyor musunuz? Bak bak biraz daha yaklaşalım. Duydunuz mu kedinin sesini? Nerede olabilir ki acaba kedi? Hadi gelin hep birlikte çıkalım, arayalım kediyi. Sinem sen bu tarafa bakıyorsun. Egemen biz Elif Sinem'le biz bu tarafa bakalım. Murat sen de bu tarafa bak. Egemen sen de bu tarafa bak. Gel hadi. Gel bakalım nereden geliyor bu kedi sesi acaba? Elif orada görüyor musun bir şey? Kedi var mı?
Anne ön tarafa bakacağım.
Tamam sen ön tarafa bak da gel çabuk. Ee burada da yok. Nerede bu kedi sesi? Egemen gördün mü kediyi? Nereden geliyor bu ses acaba? Ben şu tarafa gidiyorum. Elif Sinem, Egemen gelin hadi.
İçeriye bakıyorum.
Tamam sen içeri bak. Elif Sinem gel. Ay bir de şu tarafa bakalım ya. Dur bakalım ses daha mı iyi geliyor bu tarafa gidince. Aa ses daha iyi geliyor buradan. Gel çabuk, ses bu taraftan daha çok geliyor. Buraya bakacağız. Gel gel gel. Hani nerede kedi kedi? Aa Egemen buldun mu kediyi? Hii, aman seni kim bıraktı buraya ya tatlı kedicik, şuna bak Elif Sinem senin gibi maviş maviş.
Yediğim ben.
Ya sen çok tatlısın. Hii, biz bunu ne yapalım, evimize götürelim mi çocuklar? Eve götürelim mi Elif?
Olur.
Hadi gel evimize götürelim bakalım acıkmış mı susamış mı? Ya sen niye miyavlıyorsun söyle bakayım. Annem sen çok tatlısın ya. Ay aşağı inmek istiyor. Hayır indirmeyelim, hadi eve götürelim gelin hadi. Ya çok tatlı Elif, şuna bak. Geçin bakalım.
Ay gel gel. Getir şuraya getir Egemen. Şuraya getir anneciğim, bakayım getir. Şuraya koyalım. Kedimize ben bir süt getireyim. Acaba süt sever mi ya? Ne oldu ne oldu, sen nereden geldin? Ay aşağı atlayacak Elif. Elif bak sen kediye. Acaba acıktı mı susadı mı? Ben gidip hemen bir tane ona mama getiriyorum anneciğim.
Anne bu kızdır kesin.
Kız mıdır erkek midir bilmiyorum anneciğim. Sen bu kediye bakar ol, aşağı düşmesin tamam mı? Ben hemen mama getiriyorum. Ay bize bir tane biberon ve mama lazım. Şurada bir tane küçük olacaktı bak. Ay işte burada. Bunu verelim. Bebek maması. Kedimiz de bebek sayılır zaten. Elif Sinem mama getirdim. Egemen mama getirdim kedimize bak. Bak getir bakayım. Aa Elifçim bak.
Elimi ısırıyor.
Vereceğiz ya, içecek mi? Ver bakalım. Acaba acıktı mı, susadı mı?
Canım.
Neden bu kadar miyavlamış dışarıda? Galiba korktu anneciğim dışarıda tek başına kalınca. Yuvana çıkacak mısın? Çıkaralım mı seni yuvana? Al bakalım sana mama al. Hadi iç bakalım.
Ağzını
İçmiyor mu? İçiyor anneciğim. Bak gördün mü? Aa, al aşkım. Kızım maması gelsin ağzına.
şöyle tutayım mı?
Hı, dur şöyle çalkalayalım biraz. Dur yok o, o şey yapmak istemiyor. Kucağa gelmek istemiyor.
Şöyle.
Al bakalım tatlı kötü. Ay! Bakın arkadaşlar nasıl içiyor mamayı. Ay seni yerim ben ya. Dur dur tırnağını geçirme elime. Aktı oraya gitti bak, görüyor musun? Hadi bir tane daha gel bakalım. Hmm, birazını içti. Hadi bir daha deneyelim. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım. Aa, acıkmış Elif, görüyor musun? Dışarıda ondan dolayı miyavlıyormuş. Emmeyi de bilmiyor daha. Emsene şunu bak, ben sıkıyorum ağzını. Aa, yarısını yedi, gördün mü Elif? Hadi aç bakalım ağzını tatlı kedicik. Acaba adını ne koysak?
Bücür olsun.
Ya çok bücürdüm anneciğim, bücür. Hadi sen şu salıncağa geç otur bakalım, sallanarak verelim bakalım. Hadi geç. Anam sen çok tatlısın ya. Kucağına al anneciğim. Al bakalım bücür. Bücür bak getirdim sana mamanı. Hadi aç ağzını. Al al. Getirdim.
Miyavlamayı da öğrenmiş.
Hmm, al. Sabah beri miyavlıyor zaten. Al burada burada nereye bakıyorsun sen? Al. Ay gözüne girecekti. <gasps> Eyvah eyvah anneciğim. Sen içirir misin anneciğim? Sıkmıyorum ama tamam, ağzına akıyor sadece. Hı. Kaldır. Bak içir böyle. İçiyor değil mi?
İçiyor.
Aferin ona. Ya çok tatlı, acıkmış anneciğim, ondan miyavlıyormuş. Seni kim bıraktı tatlı kedicik? Sen artık bizim kedimiz olur musun?
Tamam yeter bu kadar işte. Çok iş.
İçti mi?
Sonra tuvaletini falan yap.
Yarısını içmiş sadece anneciğim ya.
Tuvaletini falan yapacak sonra.
Tuvaleti mi gelmiş? Tamam tuvaletini de yaptıralım o zaman.
Evet. Ana pamuk gitti.
Getir bakalım. Acaba şeker sever mi Elif? Renkli renkli şekerler getireyim mi? Ya da oyuncak falan. Ben bir getireyim ona, beklesen belki hoşuna gider. Mamanın da yarısını içti zaten. Hadi bakalım. Elif Sinem bak renkli renkli sakızlar buldum. Bak.
Gördün mü? Gel tatlı kedicik, bak sana ne getirdim.
Ya rahat ya.
Niye bu kediler için yasak mı?
Evet, internetten baktım daha yeni.
Zararlı mı bu kediler için? Belki oyun oynamak ister, oynamak için verelim. Tatlı kedicik bak sana ne getirdim.
Ama
Gel anneciğim şu masaya getir bakalım onu.
bak.
Gel bakalım ne yapacak bu şekerlemeleri görünce. Anam sen çok tatlısın. Hadi biraz daha süt verelim anneciğim. İsteyecek mi? Aa, istemiyor, doymuş bak gördün mü? Hadi iç bakalım. İçmiyor anneciğim, doymuş.
Ağzını
Bak görüyor musun, tırnağını taktı tişörtüne. Hadi al. Bak görüyor musun, top getirdim sana. Aa, yok aşağı düşeceksin. Hayır sakın.
gel. Ah, ah.
Yok anneciğim, onun için zararlıysa verme. Neyse sen bunu al bakalım, ben başka bir şey getireyim. Ona su getireyim. Elif tut hadi. Elif düşecek.
Buna, bu nasıl oldu?
Tamam anneciğim, ben ona bir su doldurup getireyim. Buna mı su doldurayım? Yok, tabakta içer o şimdi. Bunu emmeyi bilmiyor. Ben şimdi gideyim kedimize bir de su getireyim. Bu sıcaklarda çok susamıştır şimdi o. İstersen yatağına yatır, tamam mı? Bu onun için zararlıymış madem. Hemen ona su getirelim. Elif Sinem bak su getirdim. Gel bakalım tatlı kedicik, su içecek misin? Dur orada içelim. Ne yapıyorsun sen? Niye aşağı inmeye çalışıyorsun? Hadi aşağı koy bari Elif Sinem. Belki aşağı inmek istiyor ya, aşağıda içer. Al bakalım su getirdim sana. İç bakalım suyu hadi, çok sıcak. İçmeyecek misin?
Dur bir şöyle yapayım.
Bizim bu kediye o zaman şey almamız lazım Elif. Mama ve su kabı almamız lazım. İçecek misin? Elini yalıyor mu? Dur anneciğim, kendi içmeyi biliyor zaten, dur.
Yalıyor, yalıyor. Gerçekten yalıyor.
Al bakalım.
Yala.
Hı, ne güzel yalıyor parmağını, baksana şuna. Ay susadıysan alsana tatlı kedicik, buradan iç. Dur bakayım, Elif istemiyordur parmağını, dur bakayım. Yok yok istemiyor, bak kafasını çeviriyor. Şuradan içecek mi acaba? İç bakalım tatlı kedicik, içmiyor musun? İçmiyor ya. Sütünü de mamasını da getirdim.
Gel seni bırakalım.
Geri bırakamam ben onu, o bizim. Ben onu hiç bırakır mıyım ya? Şu gözlere bak, şu tatlılığa bak ya. Bücür.
Bücür.
Bücür sen çok tatlısın ama neden böyle kendini aşağı atacağım böyle ya?
Hayır bücür. Bücür, hayır bücür.
Hadi gel bakalım. Gel hadi aşağı indirelim seni. Aşağı inmek istiyor anneciğim. Gel bakalım aşağı indirelim, ne yapacak? Bak bak tuttuğuna bak ya. Gel. Sana oyuncak getirelim mi?
Her yerim
Bak şimdi oyuncak getireceğim ben ona. Elif bak burada oyuncak var. Şunları versene.
olmaz.
Dur dur. Bak bakalım Bücür sana ne getirdim. Bak. Top getirdim sana. Oynamak ister misin? Bak oynuyor Elif, gördün mü? Bunun içine girdir o topu hadi. Sen <laughs> değil ya, ne yapıyorsun öyle arka ayağınla topa? Ne yapıyorsun sen bücürük? Al bakalım. Tamam bunu çekelim, şöyle atalım.
Buldum bak şimdi ne yapacaklar. Gel.
Bücür bak bak.
Hoppala.
Hoppa.
Hoppala.
Dur bakayım Elif ne yapacak? Al bakalım. Nereye gitmek istiyorsun sen?
Gel.
Sen artık bizim kedimizsin değil mi Elif?
Evet.
Hadi Elif getir şu salıncakta sallayalım bakalım ama sen oturma, tamam mı? Hadi bakalım.
Ben Niko, ben Niko.
Egemen'in salıncağında o sallansın. Dur dur yavaş yavaş devriliyor.
Anası şeker, cinsine şekerden Niko.
Bak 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 yatacak, görüyor musun? Annesini nerede gördün Elif? Bak bak şuna bakın arkadaşlar, ne güzel yattı sallanıyor.
Anası. Ana.
Bak bak. Hadi uyu bakalım sen burada. Elif Sinem biz bunu rahat bırakalım. Bu birazcık dinlensin burada, tamam mı anneciğim? Hadi gel biz gidelim. Hadi gel. Bak ne güzel oturdu oraya. Hadi bakalım uyusun o, dinlensin. Karnını doyurduk ne de olsa. Hadi iyi uykular tatlı kedicik. Burada harika şeyler buldum. Yeşil var, kırmızı var, turuncu var, mavi var. Acaba Elif Sinem'e hangisini alsam? Mavi mi? Kırmızı mı? Bakalım hangisini seçecek. Üzerinde de pijama askerler varmış. Elif Sinem neredesin? Aa, şekerlerin olduğu yerde yok mu? Şaşkın kız nereye gitti acaba? Bunları görünce çok mutlu olacak. Elif! Elif Sinem baksana ne aldım. Mavi mi kırmızı mı, hangisini istersin? Elif Sinem burada ne yapıyorsun sen orada yerde? Aa, Elif Sinem abur cubur bölümüne gelmiş. Orası ne? Sürpriz yumurtaların olduğu yere mi geldin? Elif Sinemcim bak sana ne aldım. Mavi mi istersin kırmızı mı?
Hiçbirine.
Kocaman dev lollipop. İçinde de sürprizler var. Ya o küçüklerin içinde sürprizler yok ki anneciğim, onu ne yapacaksın ya? Olmaz, ondan almayalım. Bu üçlülerin içinden senin dediğin hesap makinesi çıkmıyor. Böyle olup da tek tek olanlardan alırsak onlarda var sadece.
Ne bunlarda var?
Sen onu bırak, bunlardan alalım hadi.
Hayır bunlarda.
Bak Elif görüyor musun? Kocaman lollipopmuş bu. İçinde de sesler var baksana, şıkır şıkır. Hangisini istersin?
Bundan istiyorum.
Elif Sinem onu almayacağım anneciğim. Ya onu almayacağım. O küçük küçük baksana, minik minik. Bu ne böyle minik minik?
Anne bunun içinden toy box makinesi falan çıkıyor.
Olsun, Toybox'un hesap makinesini boş ver.
Gel hadi deneyelim. Ver de deneyelim bir tane.
Vallahi alacak mı?
Ya bu üçlülerin içinden çıkmıyor.
Evet, şimdi deneyeceğiz deneyeceğiz.
Bunun içinden çıkıyor.
Al bunlar denelim. Şunlara tek tek tek.
Aa, mıknatısla deniyorlar. Yaptıklarına bak.
Yere koy.
Siz bir deney mi uyguluyorsunuz şimdi?
Evet evet şimdi bunun içinde bir şey var mı?
Ya sen şuna denesene bir tane. Baksana bunun içinde neler varmış.
Yok onun içinde bir şey yok.
Hangisini alalım? Mavi mi alalım, kırmızı mı alalım? Murat bak bu kırmızı senin olsun. Sen kırmızı renksin. Elif Sinem'e de mavi alalım diyeceğim ama Elif Sinem mavi değil ki sarı. Elif Sinem'e sarı var mı? Gideyim de bakayım o zaman, bekle. Bakalım sarı renk var mı? Aa, sarı renk yokmuş ama hii, bir tanesini de açmışlar. Hangi yaramaz çocuk açtı kim bilir. Şöyle sarı var arkadaşlar. Acaba bunu kabul eder mi Elif Sinem? Yeşil sarı karışık. Bakalım götürelim hangisini seçecek. Elif Sinem bak. Bir tane de turunculu yeşilli getirdim. Elif hangisini istersin? Murat biri senin biri Elif'in. Hadi alın birer tane bakayım. Sen bunu Egemen'e götürürsün sürpriz olarak. Bir tanesini de Elif'e. Hangi renk istersin? Kırmızı mı mavi mi?
Kırmızıyı alayım ben.
Kırmızı. Elif Sinem sen hangisini istersin? Kırmızı mı ye- şey mavi mi yeşil mi?
Sarı.
Tamam sarı renk de senin o zaman, al bakalım. Aa, almıyor. Niye almıyorsun anneciğim? Hii, Toy Box'ların hepsini döktün mü Elif? Bak şu Cosby, şunun içinden ışıklı oyuncaklar çıkıyor. Onlardan niye almıyorsun? Bence hiç Ozmo'yla uğraşma anneciğim. Gel bakalım sana bunlardan alalım. Gel hadi. Elif.
Anneciğim onları ne yapacaksın? Bak burada başka başka toy box'lar var. Bak ben sana kocaman dev lollipop aldım. Onu da kabul etmiyorsun.
Anne ben kapat.
Aa küçüğünü almış sarı diye. Ama bu da sarı değil turuncu, ne olacak ki? Al hadi.
Anne ben bunu istiyorum. Ben bunları istemiyorum.
E tamam o zaman ben de bunu başka çocuklara alırım o zaman, tamam mı?
Kapalı kutusu nerede toy box'u?
Toy box'un kapalı kutusunu mu istiyorsun?
Evet.
Ya Elif Sinem ya. Elif Sinem hadi seç birini.
İstemiyorum.
Aa kız düşeceksin Elif. Eyvah düştü Murat, bacağını ağrıttı. Murat koş yardım et, yardım et Elif. O zaman şunları bırakayım ben hemen. Elif'ciğim kalk anneciğim, ayakta da duramıyor Elif. İnanmıyorum annem sana.
Baba gerçek.
Bakayım dizine. Dizin yaralandı mı? Dur bakayım dizine. Anneciğim ya. Ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ben sana güzel bir şey diyorum. Anneciğim şunlardan birini seç diyorum. Sen benden kaçıyorsun. Niye istemiyorsun? Bak gitmiş küçücüğü almış. Ha, ya şuna bak ya. Ben sana kocaman topi top veriyorum. Bunun sapı da yok. Sapı da içine kaçmış baksana. Sen gidiyorsun bunu alıyorsun. İyi tamam al.
Anne gerçekten oldu.
İyi misin anneciğim? Niye gidiyor muyuz? Hadi bak. Aa, Elif ağlamış annem.
Ben toy box'un kapalı kutusu.
Sen Toy Box için mi ağlıyorsun?
Hayır.
Tamam ben sana Toy Box'un kapalısını bulacağım. İyi bunları da almayalım o zaman, yerine koyalım. Elif sen bilirsin anneciğim. Elif Sinem'e bunları alıyorum ama Elif Sinem Toy Box istiyorum diye ağlıyor. Bak anneciğim burada bir sürü Toy Box var ama şunun kapalı kutusunu bulamadık maalesef. Tamam mı? Gel hadi gidelim. Hadi şimdi sen üçünü de alayım mı sana?
Yok istemiyorum.
Tamam ben o zaman üçünü de bırakıyorum. Sana gidip Toy Box bulacağız, tamam mı? Onun kutu, kapalı kutusunu bulacağız sana, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi gel, dondurma ister misin?
Yok. Bunu istiyorum ve toy box.
İstemiyor musun dondurma? Bir tek onu mu alacaksın? Aa ne güzel, Elif Sinem bugün fazla bir şey almadı.
Bir de toy box.
Toy Box'u bulacağım ben sana. Başka bir markete gideriz. Anneciğim sadece buram, burada bir sürü market var. Gel bunları yerine koyalım o zaman, gel.